Göreve başlayınca gönüllü öğretmenlerimizden bir proje ekibi oluşturduk. Bir ilçe on beş proje ismini verdik ve öğrencilerimizin akademik, sosyal, kültürel başarılarını nasıl arttırabiliriz diye çalışmalar yaptık. Bunun üzerine öğretmenlerimizle, projedeki görevli öğretmenlerimizle bilgi alışverişi yaparak öğrencilerimin, öğrencilerimizin akademik, sosyal gelişmesi için çeşitli çalışmalar yaptık. Bunlardan bir tanesi bir farkındalık yaratalım. Vize ilçemiz e, ıhlamurlarıyla meşhur. İlçemizi ve ıhlamur ağaçlarımızı Türkiye geneline, dünyaya duyuralım diye Guinness rekorlarına müracaat etme için e, karar verdik ve müracaatta bulunduk. Hedefimiz ilçemizin güzel ıhlamur ağaçlarını Türkiye geneline ve dünyaya tanıtarak Guinness rekorlarına girmek. Bunun için Çakıllı Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Bey'le protokol imzaladık. Çakıllı çevre yolumuzun geliş ve gidiş yönlerine iki bin yirmi üç ıhlamur ağaç fidan dikmeyi karar aldık. Ihlamur ağacımızı Guinness rekorlarına kaydettirmek. Bunun yanında bir de çocuklarımıza ve velilerimize çevre bilincini oluşturmak istedik. Bunun için de Guinness rekorlarına kırılan atık pillerden bin üç yüz seksen pille Guinness rekorları kırılmış. Biz de proje ekibimizle toplanıp karar verdik. İl, ilimizin plakası olan bin dört yüz otuz dokuz tane atık pille otuz dokuz dakikada bu rekoru kırma hedefledik. Guinness Rekorları tarafından onaylandı bu projemiz. beş Haziran Çevre Günü'nde inşallah Allah nasip ederse bu rekoru kırmayı hedefliyoruz. Ayrıca ıhlamur ağacımızın tanıtımının yanında iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç ıhlamur ağacını diktikten sonra da oraya gelen öğrencilerimizi yorgunluğunu almak amacıyla ve yine üçüncü olarak Guinness rekorlarına girmek hedefiyle ağaç dikiminden sonra iki bin yirmi üç tane öğrencimizle aynı anda iki bin yirmi üç ıhlamur içmek. Hedefimiz bunlar.
Peki burada neyi amaçlıyoruz müdürüm bu?
Burada amacımız sakin şehir olan ilçemizi Türkiye ve dünyaya tanıtmak. Biliyorsunuz ıhlamurun faydalarını, ıhlamurun faydalarını tanıtmak.
Yazın o mis gibi kokuları Türkiye geneline yap, yapmak, ağaç sevgisi kazandırmak, ıhlamur yetişme şartlarında ıhlamur ağaçlarının dikilmelerini arttırmak, bir farkındalık yaratmak. Öbür proje için de söylediğim gibi çevre bilincini oluşturmak. Buradaki çocuklarımıza, velilerimize, Vize halkının atık pillerinin zararlarını anlatmak, anlatmak, bunları toplayıp işlenerek geri dönüşümlerle e, hayata geçirmek, bunları amaçlamak, çevre bilinci oluşturmak.